Bakma. Yanlış mıyım?
Doğru abi.
Ünal Bey, ben sizin mesleğinize olan saygınızdan, profesyonelliğinizden falan kesinlikle eminim zaten. Hiç o konuda benim hiçbir şüphem yok. Ama şu an için hayatımda böyle bir renklenmeye şu an için benim ihtiyacım yok maalesef.
Peki şöyle düşünelim. Ben bir kafamdakini yapayım. Beğenmezsen gerisin geri beyaza döndürürüm. Ve ücretsiz.
Bence gerek yok. Ne gerek var? Yapalım beyaz bitsin bence.
Ücretsiz diyorum.
Zahmet etmeyin.
Baksana sen Ünal abimi niye dinlemiyorsun? Ücretsiz diyor sana ya. Bir bırak da kafasındakini yapsın adam.
İlkancığım çok iyi anlıyorum seni. Çok. Evet. Ben Ünal Bey zahmet etmesin diye uğraşıyorum. Boşuna zahmete girmesin Ünal Bey diye.